Merhabalar. Bu videoda çok lazım, çok kullanışlı bir şeyden bahsedeceğim. Elinizde bir sunum var ve bunun çıktısını almak istiyorsunuz. Elinizde not olarak olsun sunum sırasında veya ders notu olarak hocanızın sunumunu çıktısını almak istiyorsunuz. Şimdi kırk dört sayfa sunum ama hepsinde azar azar bilgi var. Bunları aslında küçültebiliriz. Tek tek uğraşamam hocam, neyse parası vereyim'e gerek yok. Kalabalığı bile, hani para dert değil, kalabalık etmesine bile gerek yok. İsterseniz bir sayfada bir A dört kağıdına aynı anda iki, dört, altı, dokuz sayfa slaytı aynı anda çıkarabilirsiniz. Ee, girişten, şey giriş diyorum, dosyadan yazdır dediğinizde PowerPoint'te şurada öyle bir seçenek var. Nerede o? Nerede o? Burası değil. Heh, şurada ya. Bakın tam sayfa slaytlar diye bir seçenek var burada. Biz burada aynı anda üç slide, dört slide, altı veya dokuz slide şeklinde çıktı alabiliyoruz. İsterseniz dikey olarak, isterseniz yatay olarak slaytları yan yana veya alt alta dizerek A dört kağıdına çıkarır. Bir sayfaya altı slide çok net okunan, çok rahat çalışabileceğiniz bir formattır. Bakın bu şekilde olur. Boşluklar falan da yeterince oluyor. Yeter ki slide metinden oluşmuş, yani düzgün şekilde aynı anda gözüken metinlerden oluşuyor olsun. Örneğin bir resim gelecek, sonra diğer resim gelecek şeklinde hazırlanmış bir slaytsa onu bu şekilde, yani çıktısını zaten alsanız da bir işinize yaramayacak. İsterseniz her slaytı tek sayfada çıkarın, fark etmez. Bakın şurada dokuz yatay diyorum. Aynı anda dokuz tane slaytı yan yana yerleştiriyor. dokuz dikey diyeyim. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu yukarıdan aşağıya dizerek gösteriyor. Yüksek kalite, ölçeklendir falan gibi seçenekler de var. Bu altı sayfa çok ideal bir sayıdır. Bu şekil yazdır dediğinizde hepsini yazdıracaktır. Başka hiçbir şeyle uğraşmanıza veya harici bir program kullanmanıza gerek yok.